Şehnaz ile Enerji'den merhaba, ben Şehnaz. Hoş geldin. Yeni bir uyku meditasyonuyla birlikteyiz. Derin ve kaliteli bir uyku için hazırladığım bu meditasyonda yapman gereken tek şey nefesine odaklanman. Zihnin hemen susmayabilir. Olsun. Bırak aksın zihninden düşünceler. Sen sadece akışı izle. Yapman gereken tek şey nefesine ve benim sesime odaklanmak. Ara ara müziğin frekansıyla uyumlanman için sessiz kalacağım. Ahenk içinde huzura ak lütfen. Şifa tadında. Şimdi yatağına uzan ve rahat bir pozisyon al. Gözlerini kapat ve yavaşça derin bir nefes al ve ver. Her nefes günün tüm ağırlığını bedeninden uzaklaştırıyor. Omuzların gevşiyor, kolların ağırlaşıyor. Ayak parmaklarına kadar tüm bedenin rahatlıyor. Şimdi başının üzerinde altın renkli bir ışık hayal et. Bu ışık sana huzur, sevgi ve güven getiriyor. Başından ayaklarına doğru süzülerek tüm bedenini sarıyor. Sanki şefkatli bir anne gibi seni koruyor, şifalandırıyor. Kalbinin ritmini duy. Her kalp atışında içine sevgi doluyor. Ve o sevgi tüm hücrelerine yayılıyor. Altın renkli ışığı hayal et. Başının üstünden girip tüm vücuduna yayılıyor. Tüm hücrelerine yayılıyor.
Tüm bedenin altın sarısı ışıldıyor, parlıyor. Kalbine odaklan. Kalbinin ritmini duy. Her atışta kalbine sevgi doluyor. Ve o sevgi tüm hücrelerine yayılıyor. Şimdi zihnine gelen düşünceleri fark et ama onlara odaklanma. Tutma zihninde. Gökyüzünde süzülen bulutlar gibi geçip gitmelerine izin ver. Sen sadece huzuru seçiyorsun. Sen huzurdasın. Derin bir nefes al. Aldığın nefesle birlikte saf sevgiyi içine çek ve nefes ver. Verdiğin nefesle birlikte tüm kaygılarının akıp gittiğini hisset. Artık güvendesin. Artık huzurdasın. Artık sevginin kucağındasın. Ben huzuru seçiyorum. Bedenim, bedenim ışıkla dolu. Zihnim dingin. Her nefeste daha derin uykuya dalıyorum. Sevgiyle korunuyorum. Evren benim yanımda. Ben huzuru seçiyorum. Bedenim ışıkla dolu. Zihnim dingin.
Her nefeste daha derin bir uykuya dalıyorum. Sevgiyle korunuyorum. Evren benim yanımda. Şimdi hayal et. Derin, sakin bir denizin üzerindesin. Dalgaların hafif sesi seni uykuya davet ediyor. Her dalgada seni biraz daha derin huzura götürüyor. Her nefeste biraz daha rahatlıyorsun. Bedenin ağırlaşıyor. Zihnin hafifliyor. Artık uyku sana geliyor. Tatlı, şifalı, huzurlu bir uyku. Sen güvendesin. Sen seviliyorsun. Ve şimdi derin bir uykuya dalıyorsun. Ben huzuru seçiyorum. Bedenim ışıkla dolu. Zihnim dingin. Her nefeste daha derin bir uykuya dalıyorum. Sevgiyle korunuyorum. Ben güvendeyim. Ben seviliyorum. Artık derin uykunun kollarında şifalanıyorsun. Yaradan'ın sevgisi seni sarıp sarmalasın.
Enerji ile, aşk ile, Şehnaz ile. Tatlı rüyalar.